Pikniğe gidiyoruz arkadaşlar.
Çarşamba günü benzersiz bir eğlenceye hazır mıyız? Gelin benimle. Atak.
Videoda değiliz ki. Şu anda videoya girdik. Evet arkadaşlar, yanımızda Selina Yenge Yıldız var.
Aa,
Merhabalar.
Kaan Erkan Çatalçam var.
Merhaba.
Merhaba. Yarımca köyü.
Yarımca beldesine gidiyoruz. Eskişehir'de orası da.
Yarımca köyünü hiç araştırdın mı peki Kaan?
Yarımca köyünü. Bizzat gittim gördüm kardeşim.
Nerelisin bu arada abi?
Ankara.
Ankara'nın nesi meşhur?
Kedi. Ankara Namık öldü bu arada.
Sen videoda Sen videoda çıkmıyorsun da şöyle biraz gelir misin?
Değerli fikirlerim çıksın yeter.
Bugün bungalovlara gidiyoruz. Mangal yapacağız.
Araba. Hava 1 derece.
Orada priz
Atak mı?
Varmış. Var değil mi priz?
Kötü haber, elektriğimiz yok. Işığımız da yok haliyle.
Evet arkadaşlar. Bugün İlhan'a götten basacağız.
Aha.
İlhan bu durum için çok mutsuz olabilir ama umurumda bile değil. Zort. İlhan geldi.
Kameradan.
İlhan geldi.
Evet. Hay.
Yarın 19 Şubat Çarşamba.
Yarın İlhan sıçırtma.
Biz şu an oturduk. İlhan'ı nasıl şakalarız? İlhan'ı nasıl korkuturuz? Aklımıza birkaç tane plan geldi. Sesim kurmaca bir hikaye bulduk. Doğukan abi dağ evine gittiği zaman bahçede yırtık Kur'an-ı Kerim kapağı buluyor. Daha sonra sobayı yakmak için sobayı açıyorlar. Yırtık Kur'an-ı Kerim'in sayfaları. Yok amma. Ne demek amına koyayım? Ne demek ya? Olur mu öyle şey? Olmaz. Evet, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber?
İyi, sizden?
Bugün bizi nereye götürüyorsun?
Ben de bilmiyorum.
Şoförümüz olarak Yarımca köy'e gidiyoruz. Kanka şaka yaptım ya. Şey var, şunu alabilir misin ya bak. Her yer huzur. Niye geri çekiyor?
Yapamadım.
14.4 diye bir şey çıkmış, Allah'ıma sulu bon.
Sakın ayağına deneme onu.
Etkilendim.
Ateşimizi yakmış bulunmaktayız arkadaşlar. Yanımda Estağfurullah yenge, olur mu öyle şey? Ne haber Kaan? Soğanla domates, soğan, zeytinyağı var mı?
Bir şey diyeceğim. O soğan alınmış soğan mı? Közleriz. Sonra onu 5 kişi paylaşır.
Tamam, o zaman bunu domateslere katıyorum yani.
<laughs>
Aynen. Nasıl zoom yapıyoruz?
Onu ben de anlamadım ya.
Aa.
Oha. Yakın çekim alalım.
Ama sen daha önce galiba hiç <laughs> soğan falan doğramadın. Bak şöyle tutulur. Şöyle.
Böyle mi?
Hayır. Bak tut şunu.
Aa! Bu da böyle bedavadan bedavadan konuşuyor.
Bu ev çok şey gibi hissettirmiyor mu?
İlhan'ım ne haber? İyi, yakmışsın ateşini. Lan köpek geldi. Ne haber köpek? Damatçalı lan bu.
Kanka tavukları ayırsınlar dedim ya. Onlar çok
Ayırıyorlar galiba.
Ha, bu tavuk ayırmak olmuyor. Bu ne oluyor biliyor musun? Tavukları ambalajından çıkarmak oluyor. <laughs> Benim gözüktü galiba orada. Şey ben orayı bir hallettim.
<laughs> Sadece kafan çıkıyor yani. Gördün mü? Bunların tarihi geçmek üzere olduğu için zaten soslu yapıyorlar. Bir bildiğim var.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Kapat. Hiçbir şey bildiğim yok.
Bir bildiğim var.
Tamam ya, 26'sına çok var.
Oğlum daha ayın 19'u mal mısın sen? Şuna bir şey der misin?
Bir şey.
Kanka var, soğan aldım. Sen şurada tel var, verir misin?
Çay oranı bana gözüm az geldi benim.
Kardeşim sen o karnından önce ilk önce bir gözünü doyurmayı öğren.
Aynen. Benim gözüm doymuyor.
Tamam mı?
Bir şey diyeceğim, zaten açık içen var mı çayı?
Ben sek içiyorum amına koyayım. <laughs> Oğlum bu tavuk burada ne yapıyor? Kameraman.
Tavuk orada ne arıyor? Hemen.
Hadi bakalım. Biz bekleriz ya, dön hadi, sıkıntı yok.
Ya
Bu tavuk.
gimbal uç noktalarına ulaştı ne demek?
Aşkım daha fazla görünmüyor demek.
Ha. Heh, tamam şimdi indir.
Bu tavuk burada ne yapıyor bu tavuk? <laughs> İşte biz.
Etler.
Ya. Of. Ya.
Gerçekten.
Sen Osman'ı mı seviyorsun yoksa beni mi?
Osman'ın
İki güzel mi?
Osman'ın iti daha büyük.
Başlatma Osman'ın içine. O zaman git Osman'ın yanına otur.
İtin güzel mi? Güzel. Sen Osman'ı mı seviyorsun ya da beni mi seviyorsun? Osman diyor ki Sivas Safkangal değilmiş.
Siz oturup bunu mu ezberlediniz peki?
Kanka şu an freestyle atıyorum.
Oturuyor mu sofraya?
Hadi bakalım.
Baba şunu aç baba bir. Otursana.
Hadi bakalım.
Oy oy, beni ciğerci Mustafa Kemal'a getiren adama kurbanım. Sen doğuran ananın var ya baba.
Elin içinde yok değil mi şey? Ya Şeyma çok dik oturuyor ve bunu her gördüğümde çok rahatsız
Ya neden?
Karın içine yatmış kola.
Çatalları hazırlayalım, kapağı kaldırıyorum arkadaşlar. Yakın çekim alalım. Buharı çek.
Peki sıçtıktan sonra
Ya öf yeter ama ya.
karda
Kanka bok mevzusu şu an geçecek bir şey değil, yemek yiyoruz ya.
Üzüldü amına koyayım.
Kaka dedim sadece.
Sen kaka dedin, bunda bu da bu direkt sıçtı masaya.
Ben size hiçbir şey betimlemedim. Kaka dedim.
Deme.
Zaten kötü bir şey düşünmenizi istesem bok falan derim.
Kakası gelenler diye mesela
Merak ettim. Sadece ben miyim?
Devam ediyorsunuz. Devam ediyorsunuz. Böyle olmaz.
Bak biri geliyor alttan alttan. Pis çocuksun ya. Öl ya.
Benim de midem hassas. Ben de derim. Pis pis konuşmayın, midem bulandı ya.
Evet oğlum.
Ne korktum.
Oğlum güzel Kur'an sayfası mıydı?
Hayır oğlum, ben kendim yazdım onları.
Oğlum orada Arapça şey falan yazıyor. İlhan kanka bugün sana şaka yapıyorum.
Oğlum Bu salak bana dedi ki bizden önce birileri girmiş, Kur'an'ın burada sadece cildini bulmuşlar, içinde sayfaları sobanın içine çıkmış dedi. Biz ilk girdik ya buraya. Çıktık biz Kaan'la dışarı. Bu aptal geldi dışarı titreye titreye. Sobanın içinde Kur'an sayfaları var dedi. Ya dedim siktir git, şaka yapıyor. Onu sikeyim, bir açtım şu var sobanın içinde. Bu bana dedi ki yakan falan dedi. Dedim yakılmaz da amına koyayım şimdi Kur'an mı büyü mü bilmiyoruz ki. Biz akü almaya gidiyoruz diye çıktık ya, yolun yarısında gömdük bunu amına koyayım toprağa.
800, 900, 1, 10 bin lira, 12.
Hanımı ısırdım. Başımı ısıracağım hanımdan başka.
Tam böyle şeyde gibi hissettim hani çil çil takılırken video çekilip dabbe ve dabbe de
O ne lan, dabbe mi?
falan perde yaşa.
Ama bak gözüküyor mu? Bir şey çıksa
Tak diye şey.
Ya bir de bak bunlar öyle insanlar ki buluşmaya gideriz basarlar. 40 yılın başı bir dağ evine geliriz onun için ederler.
İçine etmedik kanka.
Yo. Reelse başladı.
Korkmamak için şarkı açan o kız. Sen buna kaç para verdin?
40 bin.
Ne?
Şey mi sanki senin korkulu hikayelerin vardı ya.
Umut gelmiyor geri.
Senin öyle bir dönemin olmuştu.
Seccadeyi katladı böyle gitti ama arkasında böyle bir selülit kaldı böyle. Böyle siyah bir selülit.
Selülit.
<laughs> Kaldı böyle. Ve bana böyle yaptı. Gülümsedi, tamam mı? Ben de yapıp geçtim. <laughs> Sonra
5 kişi geldi.
Bir dakika ya.
Ya.
Oğlum maden suyu aldıydık ya.
Ben içmeyeceğim.
Ben yolda
Ben içersem altıma sıçarım.
Ben bir bardak
Oha.
Fenayım. Hipotermi geçiriyorum. Her şey çok kötü. Derbederim.
Ya
Lan durmuyor. Durmuyor.
Kanka salak mısın ya?
Ne oldu ben kanka hiçbir şey yapmadım gördün. Hiçbir şey yapmadığımı gördüğün halde beni suçluyorsun. Arkadaşlar pikniğimiz sona erdi.
Bay bay.
Hadi görüşürüz.
Yorumlarınızı aşağıda bekliyoruz. Daha 2
Daha iki.
Daha bir Vol 2'yi isterseniz yorumlarda belirtin. Umut'tan geldim diye <laughs> ekstradan yorumda belirtirseniz.
Abone olmayı unutmayın.
Bye.